Herkes, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar. Başta korkunç sesler geldi ve şimdi de peşimizde kaç adam takmışlar. Arkadaşlar bu bayağı zor olacak. Bir sürü korku modu var. Mesela saçma olan şey, niye onlardan üç tane var? Çok saçma. Ve orada üç baş üç başlı <laughs> üç başlı bir şey görüyorum. Neyi bilmiyorum, bilmek de istemiyorum. Şuraya tırman. Tırmanmalıyız. Yoksa tırmanamazsak tırmanamayız arkadaşlar. Bu önemli bir bilgi. Ya zıpla ya, zıplayacaksın alt tarafı. Zıplamak o kadar zor bir şey değil. Bıktım. Evet. Gel, geri geldim. Şuraya zıpla. Heh. Bu yani, bunu yapacaksın. Garip sesler. Buraya gelirler çok rahat. Şu ağacı kes. Yani şimdi çok garip <clears throat> modlar var. <clears throat> Ya ne oluyor oğlum? <coughs> Elimin ayarı kaçtı. Ha bu arada e, az önce az önce mi denir? İşte bugün deprem oldu, yani geçmiş olsun herkese. Yani çok büyük bir deprem olmadı ama yine de geçmiş olsun. Silahlarımız da var bu arada. Kim vuruyor? Şimdi olmadı ama. Burada üç baş. Üç başlı adam. Abim. Kaç kafan var senin?
Bu kadar kafayla bile sınavdan düşük alıyorsan yani. Ne bileyim. Üzerine çık, buradan vuramazsın. Üç kafalı. Neredesin lan? Vallahi bir şey gördüm. Anomaliymiş. Anomalinin gölge hali çok korkutuyor ya. Karton Cat bize selam vermeye gelmiş. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Reklam da vardı, hızımı alamadım. Ben taş eşyalar yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar hatta hızımı alamadım. Demir eşyalar yaptım geldim. Biz bence kaçalım. Kaçalım yalnız. Kaçalım. Öldük. Yemek bulacağız da domuz çıkıyor hep. Sizi kesemem. Müslümanım ben. Çok az canım kaldı. Nereye gidiyorsam artık. Vallahi suya çok teşekkür ediyorum. Beni kurtardı. Çok açım ya. Az yemek. Yemek. O sesi duydunuz mu? Anomali. Kesme. Ne alaka lan? Hiç bana iyi deme yoktun. Beyaz örümcek. Süriyet. Hepsi karışık. Bir şey oldu. Keseceğim seni.
A- a- ar- arkadaşlar. Bu ne? Biri bak açıklasın, bu ne? Gördüm. O silüet, hepsi karışık. Goatman de geliyor. Curvet. Goatman mi? Çok kötü ya. Gel. Al arkadan Kent bitti. Aa! Ya Circuit. Bıktım ya. Bıktım. Evet, her zamanki gibi o aptal reklamlara öldüm ve kaç. Kaç. Error. Önümde de bir şey spamlandı. E, e, bu mod ne? Aa! Ben nane yedim. Suda jet motoru takıyor. Doğru. Dediklerimin hepsi olmak zorunda mı? Yine bir garip ses. Stay and away mi? Bu yala. Bu kim hocam? Bu kim? Pardon, siz kimsiniz? Ben sizi tanıyamadım da. Ha, şurada Broken Script'ten errorlar var. Yani göstereyim hatta. O ağaç mı yoksa başka bir şey mi? Ağaçmış. Hani Allah'tan ağaç. Ağaç! Çok korkunç bir mod bu. The Man from the Fog. Niye or- The Man from the Fog oradaydı, gördüm. Seni gördüm Man from the Fog. Evet işte. Şurada. Tabii ki ne beklenirdi ki benden zaten.
Benle top gibi oynuyorlar. Bu ne şimdi? Beyaz adam. Error. Of. Evet, tamam. Köy, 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 köy. Allah'ım şükürler olsun, bu ne? Her yerden bir şey geliyor ya. Al, orada da bir şey var. Her yerde bir şey olmak zorunda mı ya? Koş. Jet hızında. Jet gibi git buradan. Çık. Benim yatağım burası. Evim hayırlı olsun. Goatman'in o çığlıkları. Selam köy. Ne yapıyorsunuz? Sen niye bana bakıyorsun da bu kim? Bu dayı? <clears throat> Bu ne şimdi? Bunlar ne oğlum? Sabah oğlum kalk. Deragek ne oğlum? Deragege mi oğlum bence? Mistik sesler. Ben evde kalmak istemiyorum işte. Şu golemi de kesin. Var ki. Evet. Bat modu da Broken Script'ten Error abimiz. Girdim. <clears throat> Error. <clears throat> Derange'de öldüm. Deranget. Derange'de.
Bize hiç rahat. Nereden vuruyorsunuz ya? Bıktım. Of ya. Abi ama bıktırdınız ha. Hey, sesimizi çıkarmıyoruz diye. Ne bize iyi. Tipsiz. Şu kaset. Şu kaset Safety Instruct Instructions ne? Umarım doğru okumuşumdur. Koy V S. Evet. Are. Golemi öldürmüşler. Eşek. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretmesin. Sen bu eve gelip canımı sıkma. Okey. Şimdi kalkan. Kova niye yaptım ben ya? Sandık yapayım ben de. Sandık işte hadi. Ya silah. İkisi de aynı.
Bıktım ama. Evet tamam. Sandık yapalım. Bir tane. Ne oluyor ben? Iıı. Çıkar çıkmaz koş. Tamam. Hadi gel lan. Gel V S atak hadi. Ne alaka? Allah sizi ne yapmasın. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun mu? Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Ha bir de geçmiş olsun.